Arkadaşlar merhaba. Bugün dokuz Aralık Pazartesi, hepinize iyi günler. Bir şirketin sermaye artırımı ile ilgili S P K'ya yapmış olduğu bir başvuru var. Bir de arkadaşlar yarın bir şirket temettü ödemesi yapacak. Bu iki şirkete ait haberleri sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bedelsiz sermaye artırımı S P K'ya başvuru yapıldı bugün. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde iki yüz elli. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı üç yüz otuz beş milyon beş yüz kırk sekiz bin T L. Şirket de arkadaşlar Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş. Mevcut sermayesi yüz otuz dört milyondan dört yüz altmış dokuz milyona çıkacak. Şirket S P K'ya dokuz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde, yani bugün S P K'ya başvuru yapmışlar. Bundan sonraki süreçte S P K'nın bu başvuruyu onaylaması beklenecek. Kar payı dağıtacak şirket de arkadaşlar Lider. Lider'in bu haberi on iki Haziran iki bin yirmi dört tarihinde paylaşıldı. Şimdi ne kadar kar payı? Dördüncü taksit ödemesini yapacaklar arkadaşlar. on Aralık iki bin yirmi dört tarihinde. Hesaplara yatacağı tarihte on iki Aralık iki bin yirmi dört. Dördüncü taksitte hisse başına nette sıfır nokta yüz on iki T L arkadaşlar. sıfır nokta yüz on iki T L temettü ödemesi yapacak. dört taksit halinde ödeme yapmış Lider. Dördüncü taksit, yani son taksitte yarın yapacak. Toplamda sıfır nokta kırk beş T L'ymiş temettü ödemesi. Totalde yetmiş dört milyon iki yüz elli bin T L kar payı dağıtıyor şirket. Hisse başına sıfır nokta kırk beş T L ama bunu dört taksit halinde yapıyor. Ve dördüncü taksitte yarın ödenecek. Bu iki haberi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.